Neredesiniz?
Hadi
Of, ne yapıyorsunuz ya? Ben gelir gel. Gideyim ben artık.
hadi hadi gel Star. Çok güzel giyin, giyindik bu sefer ha, değil mi?
Aynen, bu sefer gerçekten güzel giyindik.
Hadi gelin.
Ay ben üst kata çıkacaktım. Aa, hadi gidelim. Ah. Çok komik. Ben gelemedim. E, affedersiniz. Ay yeni açıldığı için galiba çok kişi geliyor.
Ay hakikaten. Ay, kan, ay kanki o bu kolejindeki son olayı gördün mü ya?
Ay aynen ya, çok garip.
Ay hakikaten.
Aa, bu kolejine ben de gidiyorum. Aa merhabalar, ben seni görmüştüm. Evet. Seni de çok görmüştüm.
Aa merhaba.
Merhaba, ben seni görmüştüm. Hatırlıyor musun beni Star?
Aa hatırladım.
E senin en iyi arkadaşımdık.
Evet. Hadi, hadi gelin girelim içeriye.
Ne yapıyorsun Kingo?
Tamamdır. Gelin bakalım. Nereye girelim?
E, galiba e, burası çok sıkışık olduğu için yine eski eski yerimize gidelim buraya.
Ben buradayım.
Ben de buradayım. Aa, merhaba, merhabalar. Ay artık biz de binelim yani.
Evet.
Düşündük düşündük. İyi, taşındık, artık gelelim içeri. Hey, beni bıraktın.
Gel.
La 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 la. Gel kızım bakalım. Of, ben de geleyim.
Ay.
Ay tuvaleti açtık yanlışlıkla.
Bu trenin ayarları da bir değişik.
Aynen öyle. Aynen bey, beyefendi. <laughs> Çok komik. Ba- galiba başka kişiler de gelecek buraya. Hadi bakalım. Heyecanlıyım. Hadi gel bakalım canım.
Ay çok heyecanlıyım ben ya.
Ay ben de ya. Ay Nişka.
Yalnız ee, ee, şey umarım umarım tren konforludur.
Ay umarım ya.
Hadi biz nereye gideceğiz? E, biz de şuraya gelelim.
Beni bıraktınız. Babayı bırakmayın. Babasız kalırsanız ne olur biliyor musunuz siz?
E, biz nereye geçsek? Biz şuraya geçelim ya.
Tamam, ben biraz uyuklayacağım.
Hatta yok şu şu biz burada biraz yatalım.
Aynen ben de. Ay ben de geleyim artık ya. Yanlış kat yanlış kat yedi. Neyse. Uf, bugünlerde çok fazla metroya geliyorlar. Bir gelinmiyor. Bir gelinmiyor gerçekten. Ee, dolu bir yer, boş bir yer var mı?
Evet. Evet. Evet kalkıyoruz.
Hmm, şu oda boş galiba, ben geçeyim. Ben geçebilir miyim?
Ha, tabii ki de.
Geçebilirsin.
Eh, çok iyi. Tamamdır, buraya geçebiliriz.
Evet, başlıyoruz.
Uy. Jelibon. Hayır, bana ver. Teşekkürler. Ay, nereye gidecektik biz? Çin Seddi'ne gidecektik galiba.
Aynen. Evet, şu anda ilerliyoruz. Evet.
Harika hissediyorum şu anda.
Evet, yiyecek servisimiz başladı.
Ee, parası olanlar mı veriyor yoksa normal kişiler mi?
Bedava. Bedava.
Ha, bedava.
Evet, donut isteyen. E, meyve suyu isteyen. Bana bir tane doldurun.
Tamamdır. Bakalım. Çok güzel hissediyorum.
Evet. Evet, başka meyve suyu isteyen.
Evet. Ben isterim.
Tamam o zaman. Bardağınız yok.
Evet.
Tamam, alın bakalım.
Teşekkürler. Bunu çok severim. Anne, biz ne zaman geleceğiz ya? Baba da geldi. Evet. Kızım yani ben ne yapayım? Tren anca gidiyor. Ama güzel gitmiyor, gidiyor.
Evet, otomatik tren iki. Aa, bu arada donut isteyen var mı?
Ben.
Tamam, alın. Evet.
Kapıyı açmadan nasıl geliyorsunuz?
Evet, ormandayız. Şu anda internet kesilecek.
Ay. Aa.
Tam internet kesildiğinde de aranılır mı ya? Star nasılsın Star? Ben Sanfi.
İyiyim kanka, iyiyim hala. Şey, annem nasıl?
Annen iyi, hastanede.
Niye hastanede?
Ee, şey oldu. Hastanede çünkü ee, ayağa, ayağa kaymış evdeyken, yürürken de yerde ıslakmış, ayağa kaymış.
Ay, bir şey olmuş mudur?
Yok, o kadar büyük bir şey yok da kemiği kırılmış olabilir, ayak kemiği.
Huh.
Bileği falan kırılmış olabilir.
Ay, of. Peki alçıdan sonra düzelecek mi?
E düzelir herhalde.
Ha tamam.
Ay, doktor dedi ki yalnız e, iyi ama çok yanına gitmeyin dedi.
Ha tamam. Biz San Francisco'ya gideceğiz.
Oo, hadi hayırlı olsun.
Normal Çin Seddi'ne gidecektik ama Çin Seddi çok pahalı.
<laughs>
Bir de çok güzel bir otelde kalacağız. Ondan dolayı çok sevineceğiz, değil mi?
Evet. Ve bizimle birlikte tüm neredeyse bu trendeki herkes oraya gidecek. Ha yok, herkes oraya gitmeyecek.
Ben mesela Çin Seddi'ne gidiyorum.
Ha evet. Çin Seddi San Francisco'dan önce mi geliyor sonra mı? Ben önce diye biliyorum. Aa bu arada yine oyuncağıyla tanıştım size. Adı Ahtapot Molly.
Monik mi? Güzelmiş.
Evet, Molly Molly.
Molly. Bu da benim en sevdiğim gözlüğüm ve yeni telefonum. Bu normalde annemin diye ama annem bana verdi. Çok seviniyorum.
Anne hediye etmiş. Ee, San Francisco'ya ne kadar var? Şu anda nereden bahsettiğinizin farkında mısınız? Evet, San Francisco.
Türkiye'deyiz oğlum. Türkiye'de. Ben onca yıl boyunca San Francisco'ya geçtim ya.
Daha Türkiye'den çıkmadık.
Neredeyiz? Muğla'da anca oluruz.
Yok. Daha şeyde Isparta'dayız.
Oha!
Oha!
Oha, daha yeni mi geldik? Tamam, e, düşündüğümden daha fazla değil. Yani çok fazla olduğunu düşünmedim ama yani bu kadar da az olamaz.
Hayır fazla. Çok fazla. Spa ee, San Francisco'ya gideceğiz ve daha Isparta'dayız. İnanabiliyor musun?
İşte çok az gidiyoruz, fark ettiniz mi?
Yo. E şu anda tek biz mi bu kadar uzak aldığını düşünüyoruz?
Yani çok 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 uzak. Çok uzak. Aa, çok uzak.
Ha, teşekkürler içecek için.
Evet. Gerçekten çok uzak ya. Düşünsenize yani Isparta'dan daha Türkiye'den Türkiye'ye bile geçmedik.
Oho, hayaller suya düştü.
Daha e, daha o ülkeye gideceğiz. Sonra San Francisco ilçesine de gideceğiz.
Of, daha çok var. Hadi hadi. Çok uzun sürmez.
Neredeyiz şu anda?
Şu anda Kuştepe'lerdeyiz.
Kuştepeler Muğla demek.
Evet. İki gün sonra.
Sonra
İki gün sonra.
ve sonunda çok farklı şeyler oldu. Çok heyecanlıydı ama <laughs> bu kısımları anlatamam.
Ay çok eğlenceli bunda oynamak ya ama çok sıkıldım.
Aa, oyuncak çok güzelmiş.
Ay teşekkürler.
Ay baksana şu gazeteye ya. Burada gösteriyor.
Ay.
Am aman aman ya. Çok güzel. Baksana şuna, bak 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 bak.
Of, size çok komiksiniz ya.
Ee, bizim uçak e, tren tuttu. Kusmaya gidiyorum. Ay e, ne, ne oldu hanımefendi?
Ne oluyor?
Ee, kusacağım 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 kusacağım. Ee, ee,
Ha. Du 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 du. Oh hayır.
ee, Oh, rahatladım.
Sen, siz rahatladınız da biz yanlış yola gittik.
Hmm. Nereye gittik?
San Francisco yerine İtalya'ya doğru yöneldik.
Hmm. Hayır.
Şimdi geri döneceğiz.
Tamam, geri dönün.
Dur hadi, sakin olun.
Geri gidelim.
Tamam, gidiyoruz. Geri.
<laughs> Bizi de uçak tutuyor.
Uçak değil ya.
<laughs>
Bir türlü söylemediniz, ben yatacağım.
Uçak mı? İyi geceler, ben uyuyorum.
Beş gün sonra. Oh, çok yaklaştık zaten. Şu içeceği de içeyim.
Bir şey oldu mu? Bir şey oldu mu?
Hayır, olmadı.
Ha, tamam, uykuma geri döneyim. Dur bir, bir saniye, ne zaman varacağız?
Çok yaklaştık.
Kaç dakika kaldı?
Yarın varırız.
He, tamam, o zaman ben uyuyayım.
Evet, gidiyoruz yavaştan. Ve geldik. Evet, evet sayın yolcularımız. Yolculuğumuz bitiyor. Kalkın kalkın, bitiyormuş yolculuk.
Kalkın kalkın. Hadi kalkın. Ben de kalktım sonunda. Aa, sen mi bu kolejine gidiyorsun? Evet, ne olmuş? He, ben de orayım.
E ben de gidiyorum.
Oha. Bütün herkes gitmiştir. Ben de gittim.
Aa, ben bir kere bir yıl gittim sonra bıraktım.
Yani neden Kingo ya? Çok güzeldi o kolej.
Ya yok, benim gittiğim zamanlar bin dokuz yüz yirmilerdeydi.
Ya sen kaç yaşındasın şu anda?
<laughs> Şaka şaka yaptım ya. Yani biraz eski. Yani Wu Koleji'nin daha gelişmemiş halindeydim benim gittiğim.
Ha, sen, o, sen, o zaman şeyde gittin. iki bin on dokuzda gittin.
He evet.
Ben e, ben e, biraz bu kolejine geç başladım.
Ha. Ben ben de Kingo'yu orada tanıştım zaten Kingo'yla. Ama sonra ayrılınca ben ayrıldım.
He.
Onunla birlikte ayrıldım. Sonra işte oldu. Hadi ben toplanıyorum artık yavaştan. Gel kanki.
Hadi gidelim. Hadi alın, alın bakalım. Yavaştan toplanalım yani. E, zaman geldi. Zamanı geldi. Gormiti. Neyse.
Ay Gorviti hatırlıyor musun onu?
Tamamdır, ben toparla toparlandım kanki, kitap, kitabını koy sen de.
Ay aynen, biz de gidelim artık.
Hadi biz burada bekliyoruz. Bitmiyorsun, ben şunu kafama tekrar koyayım.
Ay ben de şunu içeyim artık. İki saattir içemedim yani. Ben de şunu takayım. Yüzüme de gözlüğümü takayım, gidelim.
Evet, çok hazırız.
Ay biz de gelelim artık. Ay ben de şu kristalimi alayım. Oha! Yanına erzavak yerine kristal almış.
<laughs> Evet.
Aa, hadi gidelim. Canım benim. Sen de gel. Sizin ko- ah, pardon, sizin kocanız nerede?
Herkes.
Yurt dışına çıktı. Ben de onun yanına gidiyorum işte. San Francisco.
Ha, ko kocan orada mı yaşıyor? Şanslısın.
İyi.
Hadi, hadi herkes kalksın.
Aynen ya.
Evet, herkes kalktı. Evet, yolculuk ve yak bitti. Evet. Dur, biraz daha varmış. Bitti. Tamamdır, herkes inebilir.
Yes, sonunda. Hadi artık inelim. Evet, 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 evet. Evet. Ay çok ses var ya. Aynen. Uy.
Ay, ay neredesin Kingo? Seni kaybettim.
Ah ben de geleyim. Kızım neredesin? Seni kaybediyorum. Ay boş verin, ben direkt atlayacağım. Çıt.
Otobüs.
Ay benim tuvaletim geldi çocuklar, ben geliyorum. Çocuklar diyor. Çocuklar diyor. Yanında bir karısı var ya şunun.
Ay kaybettim sizi, kaybettim.
Çocuklar ben geride kaldım. Ha, tamam, toplanın toplanın üçümüz.
Koşun. Koşun, şimdi herkes asansöre koşacak çünkü.
Ay çabuk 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 çabuk. Herkes geldi ya, bayağı kişi var. Çocuklar beni bırakın. Bırakmayın.
Bırakmayın.
Hmm, El alemin çocuğunu ben aldım.
<laughs> Ay, kimin çocuğuydu bu?
Benim çocuğum.
Gazetem düştü.
Oha. Bavulunu ilk unutan kişi benim galiba.
Ay bavulunu unuttun.
Aldım geldim hadi.
Aldım, yendim, ben seni yendim. Hadi koşun koşun koşun.
Ay çabuk çabuk çabuk.
Ya Kingo, ben seni yine kaybettim.
Ay aynen.
Hadi koşun. Koşun çabuk Star. Asansöre ilk biz binmeliyiz.
Çabuk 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 hadi. Ben konuşmuyorum. Çünkü çok yoruldum.
Koşun.
Eyvah, asansör bizi taşımayacak. Aa, bir dakika şoför. Ha, dı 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 dı. Biz kaldık.
Ay. Hayır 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 hayır, çabuk gidelim çocuğum. Ay bir baba babanız da ba, baba işte bizi unutuyor ya. Allah Allah. Çabuk olmamız lazım.
Son anda bak.
Son on dokuz sekiz.
Evet, çıkıyoruz. İkisi için tam olarak yüz like, yüz abone.
Ya da bana.
Ayşe.
<laughs>
Ay yok, ikisi için doksan aboneye geleceğiz. Evet.
Aynen. Dört üye daha gelsin. Vallahi durmayacağım. Beş günde beş video atacağım.
Evet. Görüşürüz.
Evet.